Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte ve yanımda Q ile birlikte yoldaş serimize devam ediyoruz. Hoş geldin Q.
Hoş buldum abi.
Bugün win alamazsak seni idam ediyorum ve evet arkadaşlar, burada video yine SkinsVip ve SkinsVip'de iki adet mükemmel çekilişimiz var aludhx C S koduyla. Bir tanesi Steel Delta Factory'nin üç dolar, altı gün sonra açıklanacak. Hiçbir yatırım şartı yok arkadaşlar. Sadece aludhx C S koduyla önceden veya yeni siteye kayıt olmanız yeterli. Join Now'a bastığınızda katılıyorsunuz, bilginiz olsun. Hiçbir yatırım şartı yok. altı gün sonra açıklanacak otomatikman. Bir tane daha çekilişimiz var. Desert Eagle Crimson Web Minimal Wear. Bu görmüş olduğunuz güzelliği sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Bunun yatırım şartı bulunmakta. on dolar yatırım şartlı. on kişi yatırım yaptığında direktman açıklanacak. on atıp direktman otuz alma ihtimaliniz bile var. Şansa dayalı olarak. Gayet güzel, gayet mantıklı. Bu çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Click to join'e basmanıza gerek yok. aludhx C S koduyla önceden veya yeni siteye kayıt olmanız yeterli. Ardından on dolar yatırdığınızda şu tarihten sonra bilginiz olsun. Direktman açıklanacak. yirmi günlük bir çekiliş yirmi gün sonra direktman sonuçlanacak. Bitecek yani. Evet arkadaşlar, şimdi yoldaş maçımıza geçiş yaptık. Bakalım Noob Q oynayabilecek mi?
Yine laf atıyor bana ya. Yine laf atıyor.
Bu arada benden özenip gidip Nomad Knife aldı.
Öleceğim abi ya.
Benden özenip gidip Nomad Knife aldı.
Para harcadım. Bir harcamayacağım.
Haram.
Geliyor. Atacağım bombayı sikeyim.
Oy. <laughs> Oy.
Ay. Aa!
Ya beni nasıl vurdun bala göte be orospu evladı. Ailesine söyleyeceğim, ailesine. Lol Q. Bak bana özenip gidip Nomad Knife almış.
Nerede benimki? Oo.
Bak bana özenip gidip Nomad Knife almış.
Yes. Combo yapacağım diye aldım.
Özenme oluş.
Ağlamasana ya. Combo yapacağım diye aldım, ağlama.
Combo nerede? Combo nerede? Yalancı combo nerede?
Yarın yapacağım ya. Param yok.
Arkadaşlar her like Q'ya bir kuruş. yüz like gelirse Q'ya bir T L atacağım. İ B A N'dan. Paparadan atayım da bir paparası incelenmeye alınsın.
<laughs> Dur güldürme. Adam önümde bir tanesi.
Yine oradalar, burası boş.
Oha!
Uy.
Bir de bana özenip diyor.
Allah.
Hadi oluş.
Bence burada. Sence?
Bence de orada. Orada orada. Harbi diyorum orada oğlum. Adam inanmıyor.
Ya neyini anasının amını mı bekliyor bu ya?
Sağına dikkat et he.
Bu arada değildi ya.
Hayır. O. Hadi bakalım.
Malın oynadı oyna bakar mısın? Ya gidiyorum amına koyayım.
Ben de sana böyle yapmıştım, hatırlıyor musun?
Zamanın yok.
Gidiyorum kanki, zamanı yok.
Sana geliyor olabilir. Dikkat et. Sen niye duvara bakıyorsun? Kaç. <laughs>
Mal. Saatlerce bekledin, ne yarrağımı yedin mal. Ay ay elim gitti elim.
Hayır. Şu rare animasyonu bir tek ben yapamıyorum birader.
Ya.
Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne oğlum? Yapmıyor bak.
Saatlerce bekledi, öldü. <laughs> Senin bıçak dandik oğlum dandik.
Aha yaptı. Oğlum sen çok konuşuyorsun bak. Oğlum seni öldürürüm. Gel lan buraya. Gel buraya.
Yok. Yapma oğlum bak ya, şu maçı kazanalım, yapma. Malların oynayışı görmüyor musun? Sinir oldum ibne ya.
Yine burada galiba bir tanesi.
Biri burada.
Öldü bu. Bomba burada. Gel buraya oynasana. Bana oyna, bana oyna.
Deminki camper var ya bu. Tamam tamam geliyor.
M dört de attım yere. Gel bana.
Deminki camper bu. Tamam. Uy, bu M dördü bana sat.
Oraya ben çıkacaktım oğlum.
on dolar veririm. on dolar veririm.
<chuckles> Aynen dostum. Öleceksin şimdi, arkandan gelecek bak bence.
yirmi. yirmi.
Sen şuraya baksana, ben şuraya bakayım.
otuz. Ya oğlum buradan gelecek işte. Mal mısın sen? Yeri belli adamın, diyor ki şuraya bakayım, ben buraya bakayım, onu yapayım.
Kolaydı.
Öldürme öldürme, param yok.
<chuckles> Param yok.
<laughs> Allah Allah. Adamın yeri belli, onu yapayım, bunu yapayım abi.
Oğlum tamam da adam dolaşabilir.
Al yarayı alayım. Ya bunda öyle zeka olsa sence pusar mıydı deminki el? Zamanı kalmadı eşeğin. Zekası mı var bunun? Biri boostlamış işte bu ranka.
Ayıp be. <chuckles> Senin de öyle. Geç, senin rankın düşük. Ben de yediyim şimdi.
Ben Silver dördüm amına.
Öldü de bu canımla.
İkisi de sende.
Bomba da burada. Bana oyna.
O da orada.
O burada değil. Ha şimdi geliyor.
Orada orada.
Öldü.
Helal Q. Oluş. Oynamayı öğrenmişsin.
Oğluş diyor bak, öldüreceğim. Oğlum o V S'yi hatırlatırım sana bak.
<laughs>
Onun klibini alıp var ya Discord'da video odasına atıp atıp duracağım, sen bekle.
Ben seni geçen video ödüllendirmedim mi?
Hatırlıyor musun sen onu?
Ben seni geçen video ödüllendirmedim mi o on kasayla?
Ödüllendirdim diye. Oğlum linç yiyordun diye ödüllendirdim.
<laughs> Ödüllendirdim ama.
Az daha kanal kapanıyordu. Ne?
İş orada yani, ödüllendirdim mi? İşin sonunda.
He.
Ödüllendirdim kanki.
Okey.
Yine sendeler.
Bence yine bir tanesi burada.
İkisi de sende.
Evet, ikisi de burada.
Ooh yeah. İzle babayı.
Eldiveni de küflenmiş, Allah kahretsin.
Yardımcı ol. Ağlı. Amına ki.
Vuramıyordu az daha.
Lan amına kodum.
Adamın mallarını. A K varsa alsana. A K varsa alsana.
Lan amına koyarlar.
Atsana.
Oğlum adamın canı fullmüş, ne yapayım?
At enayi.
Kardeş.
Biraz kolay bir maç mı ya Q? Ne diyorsun?
Yani. Karşımda gelen adamlar kolay olduğu için.
Ne diyorsun?
Double pick alıyorlar bana ya götler. Senin sende burada yok.
Yine sendeler. Yok yok sendeler.
Yok burada yok.
Yo sendeler. Seni bekliyorlar.
Oğlum adam yok.
Yo buradaymış. Oğlum adamlar buraya gelinleri yere öğrendi bence ha.
Öldü biri.
Şurada.
Bence diğeri de bana doğru oynuyor yavaş yavaş.
Evet evet gitti.
Görünmüyor. Hala bakıyorum ben bu tarafa.
Hayır o kadar değil. Daha geliyor yavaş yavaş.
Oradan gelemez.
Buradaymış bu.
Ölüyor daha zaman.
Ne yapayım oğlum, beklemiyordum ki malın oynayışını.
Oo ne diyor? Za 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 za. Ne diyor oğlum bu? Al şu al hadi flash attım. Flash'ını satsana. <laughs> Mal mısın?
Çöpe gideceğini kullanalım. Bence yani.
Koştu üstüme ya. Burada ikisi de burada, ikisi de burada. Sıçtık ya. O gitmedi ha. Yok. <laughs>
Ah be oğlum. otuz iki vurmuşum orada ya. Birazcık vursan alırdık ya Q.
Oğlum ne yapayım?
Nube olduğun için.
Adamlar bomba attı üstüme.
Nube olduğun için Nube. You are Nube. A W P show yapayım mı sana A W P show?
Sen de mi A P aldın ya?
İzle A W P show izle.
Sıçtık sen de A P aldıysan.
Oy adam götümü sikti ya.
Orada mı ikisi de?
Allah götten yedim. Evet. Kaç kaç kaç.
Aa elim kesildi.
Çabuk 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 çabuk.
Üste çıktı. Üste çıktı.
Altta. Ben malım ya. Helal. Ay fakir bıçağı. Ay midem bulandı.
Ya sikerim götünü şimdi he.
<laughs>
Para harcamayak diyoruz, adam hala beni zorluyor, sikeceğim şimdi he.
Ay.
Oynamıyorum lan amına koyayım.
Fakir ajanı. Fakir ajanı. Bak yamama. Yamaya bak. Yok ama sırtımda yama.
<laughs> Yaman bile yok ki önünde.
Yama bak sırtımda. Yama nasıl bug'a girebiliyor ya?
Duplicate demişsin skinlerini, o yüzden böyle bug'a girmiş.
Oğlum sus. Sus. İfşa alamasana. Gaben izliyor benim videolarımı.
Allah Allah.
Bıçakları da ben duplicate'le aldım ya.
Oho.
Sanırım ikisi de sende ya Q.
İşte bende olsa ne olacak oğlum adamlar ya sana ya bana doğru gelmek zorunda.
Yok burada önümde ya adam. Yanas Eren.
Bilerek vurmadım bu arada. Öl diye.
Senin var ya o aileni yakacağım aileni.
Hiçbir şey yapamayacaksın oğlum. Sen o yamanı kazıyacağım yamanı.
<laughs> Yapma kalsın. Yapma abi ne olur.
Zamanı geldi.
Oo, Eksem zamanı mı? Zeus zamanı mı yoksa? Sana atmadım. Hayır bak ben yerim. Atsaydım ben yerdim zaten. O yüzden atmadım. Seni sevdiğimden değil. Yapma ama bak yapma yapma. Ya oğlum öyle kalacaksın. Öyle kalacaksın.
Ahmet Efe. Neydi lan o? Ahmet Efe. Yapma oğlum öyle kalacaksın. Ne oluyor oğlum? Amına koy. <laughs>
<laughs> Ya adam sana sikeyim adamın başına sikeyim.
Adam arkanda geri zekalı.
Neyi arıyor bu adam aşağıda? Ne arıyor bu mal?
Amına koyarım lan.
Kaç dokuz bir ya, utanır insan ya. Noob'lara bak ya. Gerçekten bu kadar noob insanlar görmedim.
altıya beş, beş kere nasıl öldün oğlum? Adamlar beş kere zor ölmüş am.
<laughs> O zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Biz eğlendik işte. Bize böyle rakipler lazım. Kolsuz, noob, engelli. Kendinize iyi bakın. Bay bay.